Ayaklarınız yerde. Sandalyenizi ayarlayın. Sol ayağınız birazcık önde. Evet, yazan arkadaşlar. Klavyenizi düzeltin. Rastgele vuruş yöntemi yapıyoruz. Bu yöntem dört dakika sürecek. dört dakikanın sonunda parmak idmanlarıyla orayı pekiştireceğiz. Burada amacınız üç dört vuruşta bir boşluk tuşuna vurabilmek. Her iki satırda da ortalama bir enter tuşuna vurabilmek. Hazır. Evet. Başla. Temel sıradan ayırmayın parmaklarınızı. Evet. Daha hızlı. Ne? Olur tabii. Öyle boş evet. Klavyeyi eğilmeyin. Evet, kollarınız düz hatta. Evet, biraz hızlı. Diğer tuşlara da vurun. Temel sıradan ayrılmasın. Hızlan. Evet, az geliyor, biraz daha. Evet, devam. Devam.
Evet, Berat devam. Hızlandır. Biraz daha. Arkadaşlar ses gelmiyor. Haydi. Evet. Devam. Evet, hızlandır. Hızlandır. Tamam, bırak. Evet. Elleri salla. Sağ ve sol tarafa. Rahat bırak elleri. Rahat bırak. Evet. İleriye yumruk. Daha ileriye. Bir yumruk. Sağ yumruk yukarıda. Sol yumruk aşağıda. Evet, kal öyle. Bekle. Kollarımız düz at. Beraber. Aynı eşit. Evet, yukarıda. Şimdi tam tersi. Evet, çalışıyorsanız iyi. Kollarınızın ağrıması çok güzel bir şey. Evet. Şimdi tekrar ederek on kez yapıyoruz. Aşağı. Yukarı. Evet. Sık yumruğu. Evet. Kollar ileride. Düz at. Baş parmaklarımız birbirine yakın. İleride bir klavye tutuyormuş gibi. Evet. Yan yana. Sağ el aşağıda, sol el yukarıda. Parmaklarınız ayrık. Evet, parmaklar ayrık. Ayır parmakları birbirinden. Yukarıda. Evet. Tam tersi. Evet, tam tersi. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş. Bırak. Nasıl ağrı var? Evet, ileride. Evet. Kıvırıyoruz. İçeriye. Dışarıya. Evet, enter'ı vurduk değil mi şu anda? Evet, içeride. Dışarıda.
Evet. Tam yaslamanızı istiyorum şimdi. Şu. Evet. Dışa. Şurayı açın. Aç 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 aç. Evet. Biraz daha uzat. Tamam, serbest bırak.